Açıldı mı?
Açtık.
Ha, şimdi burada her iki parttan yes'i aldığın zaman, onayı aldığın zaman rapor tamam demektir.
Yes'i biz yapmıyoruz yani, orası kendi mi yapıyor?
Yok, sen kendin basıyorsun.
Ha.
Yes alman gerekiyor senin.
Hı hı.
Anladın mı? Yes olduysa tamamdır. Pro, yani Ya yes çıkıyor zaten.
Yes'i nasıl alıyoruz yani, onu anlamadım.
Yes'e üstüne basıyorsun.
Ha, kendisi. Ha, basınca orası onay veriyor.
Tabii kabul ediyor senin raporunu.
Tamam.
Dolayısıyla senin girdiğin bütün detaylar doğru demek.
Hı hı.
Yani en azından sisteme göre doğru, tamam mı? Sonra bu sailing raporu tamamlandı. Geliyorsun buraya, şeye, file'a basıyorsun.
Hı.
Bir ilerisine gidemeyeceğim çünkü bunu şu anda bu şey yani. E, haz- e, hazırlanmayacak yani çünkü bu saatte kalkmıyoruz.
Hı. Hazırlanmış.
O sonra sıkıntı çekersin bak. Ee, şimdi bunu silmeyi de göstereceğim ben sana. Bir önceki berthing raporunu da düzeltmeyi göstereceğim, tamam mı? Onlar da bir. Şimdi bak, burada file çıktı. Burada bak bir sürü şey var. Aklın karışmasın. Bunu da çok iyi net çek. Bak export var, o da lazım sana. Ondan sonra Geneva Report var, o da lazım. Refueling Report var, o da lazım sana. Bunlar senin işine yarayacak. Ama bizim şu anda raporlarla genel e, işimiz Geneva Report.
Hı hı.
Buradaki işin bittiği zaman Geneva Report'a basıyorsun. O buradan birkaç tane böyle şey çıkarıyor. Sen ona hep yes diyorsun, okey diyorsun. Hiç şey kafanı karıştırma. Hepsine yes de. Sonra onun bütün detayını normal bir sayfa çıkarıyor sana. Altta burada biraz sonra eski raporlarda göstereceğim. Ee, save the file mı diye bir şey, bir yazı çıkıyor. Oraya basıyorsun. Flash'ı takıyorsun. Flash'ın içine kaydediyorsun. Neyse bu sailing mi, E O S P mi, cost mu, noon mu, port noon mu, berthing mi? İsim veriyorsun. Onun için atıyor. Veya bilgisayara, desktop'a da atabilirsin. Tamam mı? Oradan alıp zaten bu bilgisayara geçirecek.
Hı.
Bir de o son işlemi var onun. Tamam, bunu hallettin değil mi? Bu raporu hallettik mesela. Şimdi yapmıyoruz ama yapmış gibi yapıyoruz. Bak bir şeyler yaptı yine. E, Çünkü bu şey yani bu denemeydi yani. Ben şimdi bu sailing raporunu siliyorum. Tamam. Şuradan e, sileceğim. Bak delete form diyor.
Evet.
Bak kırmızı renk var ya.
Evet.
Şurada en son yaptığın raporun rengi çıkıyor oraya. O rengi e, silmek istersen veya editlemek istersen daha raporu tamamlamadan oradan silebiliyorum. Mesela sildim, şimdi sileceğim bunu. Bu sailing yani şeyden hazırladık ya bunu, tırışkadan.
Hı hı.
Onu sileceğiz. Şimdi ben sana bir de şey göstereceğim. Ee, Berthing Report'ta bir hata yaptın. Aklına geldi. Hatta buraya da geçirdin. Hatta gönderdim bile.
Hı hı.
Ama bir yerde hata oldu. Dedin, hemen anladın. Dedin ki ben bunu düzeltmem lazım. Hemen geliyorsun Berthing'de ya mesela. Şimdi o bak gitti, öteki sailing'i sildik, bak silindi. Normalde silemezsin bak rapora. Onu dikkat et, o renge basman lazım.
Hı.
Başka yerden bulamazsın.
Şimdi Berthing'e gelelim. Bak ben hazırlamışım, tamam mı? Bütün değerler burada. Bak Berthing de başka bir şey soruyor. Onu da kısaca inceleyelim. Hem de videoda çeksin. Hızlı hızlı ben sana böyle hani. Şimdi her birisinde farklı e, data istiyor senden. Yani hepsi aynı değil. E, birisi mesela Berthing başka bir şey istiyor. E O S B başka bir şey, Noon başka bir şey istiyor. Onları yavaş yavaş hani aşina oldukça ama çoğu da hemen hemen aynı sayılır. Tamam mı? Genelde unutma balastı hepsinde istiyor. Onu mesela hazır şey yapmıyor. Sailing'de ne yazdınsa deplasmanda draftları işte total e, şeyi full e, container'sa onu mesela bütün raporlarda aynısı çıkarıyor. Onu şey yapmıyor. Yani e, sil tekrar tekrar girmene gerek yok.
Efendim reis?
Şimdi Berthing'de diyelim ki bir hata yaptık.
Yo, ben gelirim ya. Şey yap.
Ee, ne bileyim tarihlerden ben birisini yanlış girdim.
Ofise gelsin abi. Ofise geliyorum.
Sonra ne yapacağım ben bunu düzelteceğim. Settings'e geliyorsun. Unlock form çekiyor değil mi?
Hı hı.
Burada unlock'un kodu var. dört yüz doksan sekiz.
Yemek sonra çay içmek şey
Buradan dört yüz doksan sekizi giriyorsun. Girmeyelim şimdi, uğraşmayalım.
Tamam.
Hatta girelim ya, dur dur dur. Hem şeyi gör, şu yes olayı nasıl oluyor diye. Girdi mi? Bak hemen no'ya çevirdi.
Hı
Yani şeyi yeniledi. Bu artık geçerli değil gibi. Ben şimdi ama diğer bilgileri değiştirmiyor.
hı.
Şimdi ben ne yaptım bak. Bunu sanki sen şimdi yanaş, aslında ben seni biraz bekledim. Bu raporları göndermedim. Ben, Hasan da bana öyle yaptı çünkü. Beraber gönderelim diye yapacaktım ama geç gelince dedim ya ne olur ne olmaz ben dedim göndereyim.
Hı.
Bak şimdi buradan güya şimdi yanaşma raporunu hazırladık seninle. Şimdi göndereceğiz. En son ne yaptık? Yes.
Evet.
Bekliyor. Yes dedi, okey tamam. Ne yapıyor? İkinciye geliyorum. Her ikisini de yapacaksın. Yes dedim, tamam. Hatta bunu buradan şeyini de yapalım. Bir kere daha yapalım yani Ceneva raporunu. Gör yani. Bak burada ne yazıyor bilmem, hiç bakma ona sen. Tamam de yani. Evet de. Bak böyle bir şey çıkıyor. Yukarıda yeşil. Onu böyle bu formata getiriyor. Bu formatla buradan gönderiyorsun maille. Bak save to file diyor ya. Buraya basıyorsun. Sonra dedim ya ister desktop'a at, isterse flash'ta flash'ı bas. Bu neydi? Berthing'ti ya. Berthing. E var ondan hemen alttan çıkardı. Şimdi diyecek orada var bunu yapmıyor. Yap diyeceğim ben onu. E işte öyle diyor şimdi. Tamam mı? Ya güya öyle ya bir şey yaptık. Bu sonra bunu kapatıyorsun. Bitti. Burası okey. Bunu böyle aşağı indirsin. Eğer buraya aldınsa bunu görmek için bunu aşağı indirsin. Buradan flash'ı atarsın. Buraya işlemini sonra göstereceğim. Buradaki yapacağın işlemi. Hatta bunu silelim buradan. Bunları gereksiz. Şimdi yani bir rapor nasıl hazırlarız, nasıl o formata getirdik anladık şimdi.